Teknosa olarak atamızın kalbimizde yaşayan ama kendi sesinden hiç duymadığımız sözlerini yapay zeka teknolojisiyle seslendirdik. Artık her gün kulaklarımızda. Çünkü bizim için ikinci yüzyılda da en büyük armağan Türkiye Cumhuriyeti.
Beni görmek demek, behemhal yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Siz bu akşam benim karşımda milletin bir kitlesi, bir timsalisiniz. Size hitap ederken bütün millete sesimi işittireceğine kaniyim. İşitiniz ve işittiriniz. Benim kuvvetim, benim size olan muhabbetim ve sizin bana olan muhabbetinizdir. Bu millet, bu memleket yeni rejim üzerinde dünyanın en makul bir mevcudiyeti olacaktır.